Sayın seyirciler, İzmir Tabip Odası'nda düzenlenen basın toplantısında eylemler sırasında yaşanan polis şiddeti bir kez daha gözler önüne serildi. Açıklamalara göre iki Haziran gecesi İzmir'de yaşanan olaylarda polis sadece halka değil hekimlere de saldırdı. İzmir Tabip Odası'nda kurulan ilk yardım biriminde görevli Doktor Özlem Aydın polisin cop darbesiyle alnından yaralandı. Tabip Odası'nda yapılan açıklamaya yirmi kişi tarafından darp edilen Başak Özçelik de katıldı.
Beni dövmeye başladılar orada e, joplarla ve tahta sopalarla. Bu yaklaşık yirmi yirmi beş dakika devam etti. Ben yirmi yirmi beş dakika boyunca darp edildim. E, ve bu e, zaman içerisinde iki kere baygınlık geçirdim ve ben baygınlık geçirmeme rağmen bana vurmaya devam ettiler.
İzmir'de Gezi Parkı destek eylemlerinin üçüncü gününde yaşanan polis terörünün bilançosu yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Gündoğdu Meydanı'ndaki kalabalığa biber gazı ve tomalarla müdahale eden polis ve beraberindeki eli sopalı siviller yirmi bir yaşındaki Başak Özçelik'i dakikalarca darp etti. İzmir Tabip Odası'nda yapılan basın açıklamasına katılan Özçelik yaşadıklarını anlattı.
Birinci baygınlığımdan sonra e, birisi benim başıma gelip bana zorla Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum, Türk polisini çok seviyorum dedirtmeye çalıştılar ama ben demedim. Daha sonra tekrar dövmeye devam ettiler. Eğer demezsen seni dövmeye devam edeceğiz dediler ve devam ettiler de.
Başak Özçelik eli sopalı sivillerin A K P gençlik kollarından olduğunu bakın nasıl anlamış.
Başımda birisinin şöyle dediğini duydum. İşte A K P gençlik kollarının gücü, artık buradan siz ne anlıyorsunuz bilmiyorum ama benim anladığım çok şey var.
Aynı gece İzmir Tabip Odası'nın kurduğu ilk yardım noktasında görevli hekimler de polis şiddetine maruz kaldı.
Kör şiddet sağlıkçılara da yöneldi.
İzmir Tabip Odası Genel Sekreteri Doktor Mete Güzelant, polisin Doktor Özlem Aydın'ı darp etmesiyle ilgili hukuki süreci başlatacaklarını söyledi.
Yaşamını insan sağlığına adadığı belli olan insanlara hem de tabip odasının önünde bu şiddet uygulanabiliyorsa diğerlerine neler yapılmıştır? Bunu düşünmek bile istemiyoruz. Biz bu kör şiddeti nefretle kınıyoruz. Ve bu şiddeti gösteren sivil ya da resmi polisler hakkında mutlaka ve mutlaka soruşturma açılmasını istiyoruz. Hukuksal süreç titizlikle takip edilecek ve suç işleyenlere adli ve idari yaptırımların uygulanması için gerekli işlemler yapılacaktır.
Güzelant, Tayyip Erdoğan'ın ruh sağlığı yerinde değil dedi.
Bir hekim olarak söylüyorum, başbakan ruhsal sağlığı yerinde değil.